Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Öncelikle bu videoda bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Kendinizi üzecek rakamlarla asla oynamanızı tavsiye etmiyorum dostlar. Ee, ve öncelikle lütfen like, yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Shiba Coin'e baktığımızda arkadaşlar seksen sekizlerden beri bir düşüş trendinin içine girdiğini görmekteyiz. dört saatlik bantta baktığımızda e, üstünde kapatmalar yaptığını görüyoruz arkadaşlar. elli yedi kırk dokuz seviyelerinde olan Shiba Coin e, tekrardan sosyal medyada alttan toplanmaya başladığını görmekteyiz. Umarım da iyi haberlerle. Zaten şöyle baktığımızda dümdüz sanki burada bir duvar varmış gibi dört saatlik kapatmalar yapmış. Umarım çok iyi yerlere gelir. Tekrardan paralar kazanırsınız. Kriptocoin nokta com'un yaptığı bir haberi sizlere okuyacağım arkadaşlar. Analist Shiba Inu Shiba'da bu seviyelere hazır olun. Shiba Inu geçen hafta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır sıfır sekiz yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı dolara ulaştı. Bu süreçte piyasa değeri Dogecoin'i aşarak ilk ona girdi. Bununla birlikte o, e, o zamandan beri meme coin momentumu önemli ölçüde yavaşladı ve Perşembe günü sıfır sıfır kırk iki altmış dört dolardan başlayan satış yaşadı. Bu satış yedi günlük bir süreçte yüzde ellinin üzerinde düşüş yaşamasına neden oldu. Ancak yazım sırasında toparlanma belirtileri gösteren Shiba için sırada neler var? Analist Akas Grimton'un yorumları. Analist Shiba Inu için bu seviyeleri işaret ediyor. Analistlere göre Shiba fiyatındaki teknik oluşum yüzde iki yüz yirmilik bir yükseliş ile beraber hedefi sıfır sıfır bir sıfır atarak yüz doksan yedi dolara çıkmaya hazır. Bununla birlikte Grimite Shiba için e, sıfır sıfır altı yüz kırk dokuz dolar üzerinde bir günlük kapanış gerçekleşmesi durumunda yukarıdaki seviyelerin görülebileceği bir kırılma e, yaşanabileceğini söylüyor. Yatırımcılara S H I B sıfır sıfır yedi yüz seksen bir doların üzerinde daha yüksek bir zirve belirledikten sonra ikinci bir onay beklemelerini tavsiye ediyor. Baktığımızda arkadaşlar e, biraz daha böyle yükselecek gibi duruyor. Yeni haberler vesaire olsun. Mesela ben geçenlerde tekrardan elli, elli birlerden almıştım ama korktum, kırk sekizlerden kırk dokuzlardan zarar etmeden çok fazla çıkış yaptım. E, lakin tekrardan bakın kaçlara vurmuştu. Gördüğünüz gibi altmış beşlere vurmuştu. Keşke elimde tutsaydım, yüklü de almıştım. Öyle söyleyebilirim. Fakat tabii ki de bizim söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Bence Shiba Coin için tekrardan seksen sekiz seviyelerini görebileceğimizi düşünüyorum. Fakat ne zaman olur onu bilemeyiz. Yeni haberler vesaire olursa çok daha rahat olur. Ee, umarım daha çok kazanırsınız. Sizleri seviyorum. Risk alacak şeyler yapmanızı istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like yorum atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir söylediğimiz. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.